Tamam.
Hanginiz lan o polisi arayayım diyen? He?
Abi yok yok polis yok abi.
Hanginiz lan? Hanginiz lan
Aa!
Nasıl dedim?
o?
Abi vallahi yok. Kanka.
Nereden çıkacağız?
Otobana buradan mı bağlı? Bak otoban orada aşağıda.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Buradan gidersek bence yakın olur bize.
Kanka bence orada değil, bak burada otoban var ha. Bura bağlıyordur kesin.
Ya, yakıtın da yetmez eğer. Yanlış çıkarsak yakıtın da yetmez kanka.
Lan geri döneriz, bir şey olmaz. Ama bak bura bak otoban orada. Yolu gördün değil mi?
Bence, bence bu taraf bu taraf. Gel buradan gidelim, beni dinle.
Bence bak bura çıkıyor ha. Gel taş kağıt makas yapak lan.
Hadi gel.
Kim kazanırsa onun dediği olacak.
Bir dakika. Önce bir şans şans dileyim.
<laughs> Ama bak bir şey değil mi?
Çünkü yakıtım yakıt.
Burası çıkıyor baksana. Otoban burada.
Ya bariyer vardır diye düşünüyorum. Eğer bizi uzatırsa yol sıkıntı, çünkü bu yokuşu itemezsin beni yakıtım biterse.
Kanka öyle de.
Şansı güveniyorum.
Ama burada baksana. Bura aşağı gidiyor bence.
Aşağı gidiyor da ama yol öbür taraf, eğer yolu görüyorsan öbür taraftan böyle gidiyor.
Mevcutlar da orada.
Ben
Bak bence bu yolu boşa yapmamışlardır ha. Tamam gel hadi. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Ben yendim.
<laughs>
<laughs> Gel buraya.
Gazabımız mübarek olsun. Biterse itersin artık kral, ne yapalım?
Benimki de az. Benim benzin de az.
Yani
Bir şey değil mi?
he?
Kanka yavaş git bak. Hep şey var ha, taşlar var, kaydırır.
Tamam bir an önce biter bari ya.
Tamam gel yavaş gidelim.
Yok.
Ama bir şey değil mi? Çok güzel viraj yaptık ha. Orman bura çok güzelmiş.
Ya sıcak olduğu için kayıyor lastikler.
Aynen.
Benim aşırı kayıyor.
Kanka bura bağlanıyor ha otobana. Bence.
Sana bir şey diyeyim mi? Vallahi bağlanmayacak bir bariyer var. Bak.
Ha siktir lan. E yol gidiyor ha.
Yer gariptir burası. Belli yer.
Bak yol gidiyor ama ha. Yol bayağı gidiyor bak.
Bence bura.
Bak şuradan bağlanabilir ha.
Bura. Bura yakındı bence.
Bir dakika gel bakak şuraya. Gel gel. Lan dur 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 dur. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi otobana çıkacaktık da buradan.
Siz çok yanlış gelmişsiniz ya.
Bura çıkmıyor mu otobana?
Yok çıkmaz.
Nereden çıkacağız?
Buradan geri dönün gidin.
Geri geldiğimiz yoldan mı?
Aynen.
Gideyim mi? Bence.
Abi geri geldiğimiz yolda yoktu ya.
Ee,
Kardeşim bak buradan gideceksin.
bu aradan yakın bir yerden çıkar mıyız abi?
Buradan ne, bura nereye gidiyor?
Burası köy yoluna gider.
Köye mi bağlanıyor? Köye bağlanıyor.
Resulköy.
Bence bir şey değil mi?
Buradan gidemezsiniz otobana.
Yani direkt küçük bir arada olsa olmaz mı oradan? Bekle abi.
Olmaz, olmaz.
Kanka. Oğlum buradan bağlanması lazım lan.
Abi.
Abi.
Poşette bir şeyler hareket ediyor.
Ne yapıyor bu? Abi. Hayvan mı öldürmüş?
Hayvan öldürmüş lan herhalde bu. O ne amına koyayım poşette.
Poşet, poşet içinde ama bir şey değil mi? Vallahi poşet içinde. Lan.
Oğlum o.
Tit, yemin ederim titredi. Yemin ederim titredi.
Siktir.
Yemin ederim. Güzel Allah için.
Sen ne yapıyorsun abi orada?
Bana ne lan?
On...
Oğlum size ne lan?
Tamam abi tamam tamam.
Biz buradan çıkarız abi, çıkarız.
Tamam abi gidiyoruz biz tamam. Tamam abi. Kuzen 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 polisi ara polisi ara polisi ara polisi ara.
Polis abi, polis.
Polisi ara polisi.
Basmıyor, ekranın basmıyor. Ekranın basmıyor.
Lan buldu amına koyayım polisi.
Oğlum telefon nerede?
Lan benimki motorda mı? Lan.
Yok.
Abi polis yok polis yok.
An
Ulan. Aa. Lan bacağıma geldi.
Vurdu mu?
Bacağıma geldi.
Ne?
Lan anahtarları alıyor. Abi aa.
Arkadaş vallahi polisi aramayacağız.
Aa.
Abi vallahi polisi aramayacağız. Otobana çıkacağız.
Lan. Cam parçası bacağıma geldi. Aa. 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 Feyzi. Polisi ara polisi.
Ekran dondu.
Aa. Lan bacağıma girdi cam.
Bak. Gel ana.
Oğlum bu kim amına koyayım, anahtarları da aldı.
Motoru al. Oğlum tek zaten adam. Adam tek gel. Dur.
Lan cam girdi bacağıma cam. Attığı cam girdi.
Adam tek zaten lan. Anahtarları alalım hemen. Zorla alacağım ya.
Oğlum nasıl alacağız? Telefonla arasana lan polisi.
Açılmıyor ki. Basıyorum.
Lan çekmiyor mu ara?
Hiç basmıyor ki.
Nerede hiç da bilmiyorum.
Ekranım dondu. Sıcaktan dolayı.
Oğlum kim?
Bura. Burası neresi? Sen tarif et.
Geri geliyor geri geliyor.
Bizim anahtarları ver, biz gideceğiz ya. Gidek ya gel Allah için, ne yapabilecek sanki, ne yapabilecek? Gidek ne yapabilecek ya?
Lan buraya gel buraya. Gel buraya.
Abi tamam abi. Abi gideceğiz abi.
Bir şey yapmayacağım.
Abi bacağım kanıyor abi. Gideceğiz tamam abi.
Abi anahtarları ver gidelim abi.
Oğlum.
Abi. Abi cidden bacağım kan.
Vallahi kimseyi aramayacağız.
Abi vallahi kimseye söylemeyeceğiz.
Polis polis aramayacağız.
Tamam geçin şuraya.
Oradaki ne?
Tamam abi.
Geçin lan.
Hayvan.
Abi tamam. Vallahi abi, abi tamam abi.
Lan konuşma lan, bir kelime daha etme lan.
Abi tamam.
Geç lan oraya.
Abi bacağım kanıyor abi.
Oğlum geç lan. Geç.
Abi tamam abi.
Geç.
Abi vallahi kimseye bir şey demeyeceğiz. Abi vallahi.
Oğlum siz hanginiz lan o polisi arayayım diyen?
Tamam.
He?
Abi yok yok polis yok abi.
Hanginiz lan?
Aa!
Hanginiz lan o?
Abi vallahi yok.
Yemin edin lan.
Yok.
He?
Abi. Tamam abi kimseye bir şey demeyeceğiz. Anahtarlarımızı ver gidelim abi. Abi bacağım kötü kanıyor.
Alın lan anahtarları.
Biz gideceğiz abi direkt. Kimseyi aramayacağız.
Abi tamam kimseye yaramayacağız abi. Görmedik seni.
Tolga abi gel.
Ne?
O kim?
O kim lan?
Bekleyeceksiniz burada.
Abi. Lan ne oluyor? Oğlum o ne amına? Oğlum
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Orada dur.
nasıl bir tarikatsınız lan?
Orada dur.
Cin mi lan o? Aa, kafayı yiyeceğim.
Neyin peşinde?
Aa! Aa bacağım. Aa!
Buradan gezmiyoruz. Kayıtta değil, kapat.
Aa! Abi cidden bacağım. Abi cam girdi cam.
Bu ne lan?
Attığın cam girdi. Abi ne yapıyorsunuz siz? Aa! Fevzi peçete falan bir şey var mı?
Yok hiçbir şey yok. Çantada da hiçbir şey yok.
Aa! Lan o kim?
Aldım.
Lan bizi çekiyor.
Aldın mı?
Ne oldu?
Aa! Abi ne yapıyorsunuz ya?
Cesedimiz ayaklanmış.
Kamera mı?
El salla.
Kamera mı? Niye?
Abi ne alaka?
Niçin bu niçin?
Kameraya bir el salla.
Abi ne alaka ya?
El. Abini dinle lan.
El salla kamerayı.
Ya sikerim. Abi bacağım kanıyor.
El salla lan, abine el salla diyor lan.
Lan. Aa!
Sen de el salla söyleyeceğim. Kamera şakası.
Amına koy. Bu ne lan?
Abi ne kamera şakası ya? Abi bacağım kanıyor kanıyor.
Bir şey olmaz, hastaneye götür.
Lan
Lan oğlum.
Ya
sikerim bacağını lan.
Lan sikerim lan.
ya bırak Allah için ya, bu ne ya? Cesedimiz. Şaka mı bu şimdi?
Hep siz mi video çekeceksiniz he?
Aa.
Siz lan.
Ola.
Lan gel. Aa!
Aa.
Şaka öyle yapılmaz, böyle yap.